İdeal bir sıvının yatay akışı durumunda sıvı kesit alanı dar bölgeden kesit alanı geniş bölgeye doğru daha hızlı geçer. Sıvının hızının düşük olduğu noktalarda hızın yüksek olduğu noktalara göre basınç daha fazladır demiş. Evet arkadaşlar, eğer dar bir yerden geçiyorsa sıvı, yani şöyle geniş bir yerden geldi sonra dar bir yere girdiğinde mecburen ne yapacak? Aynı miktardaki sıvı hacmi ya da akışkan gaz da olabilir bu. Dar yerden de geçmek zorunda kalacağı için o yüzden ne yapacak? Dar yerden daha hızlı geçmeli. Yani buranın kesit alanına 2A, buranın kesit alanına A kadar diyecek olursak buradan V hızıyla geçiyorsa o zaman dar yere geldi hızı 2V'ye çıkmalı gibi olmalı. Tamam arkadaşlar, bu Bernoulli ilkesi olmuş oluyor. Tabi dar yerden hızlı geçerken basınç da düşüyor. Yani buraya P1, buraya P2 diyecek olursak hızın arttığı yerde basınç az, hızın az olduğu yerde basınç daha fazla olacağı için P1 P2'den daha büyüktür deriz. Şimdi bu mantıkla bakalım. Bir boruda akmakta olan suyun borunun iç çeperlerine uyguladığı basınç durgun halde olduğu basınçtan daha küçüktür demiş. Evet, akışkan hızın arttığı yerde basınç azalacağından dolayı burada daha az basınç yapar durgun sıvıya göre deriz. Biri alırız. Bahçe hortumunun ucuna sıkılması sonucu suyun akışı da artar demiş. Aynen bu yan tarafta gösterdiğimiz gibi olacak arkadaşlar. Uç kısmını sıktığımızda daraldığında hız orada ne yapacak? Artacak. Musluktan akan suyun zamanla kesiti alanı azalır demiş. Hani normalde kesit alanı azalınca hız artar diyoruz ya. Bu sefer de musluktan aktıktan sonra yer çekimi etkisiyle suyun hızı artacağı için kesiti azalmalı bu sefer de söyleyebiliriz. Yani önce şöyle geniş yerden akarken aşağı doğru indikçe hız artacağından dolayı bu sefer ne yapıyor? Kesit alanı daralmaya başlıyor. A'sı küçülüyor. Onu anlatmaya çalışmış. Dolayısıyla doğru bilgi 1, 2, 3, 3'ü de olmuş. Yani cevabımız Edirne olmuş deriz arkadaşlar. Bernoulli ilkesine göre hızı artan akışkanın basıncı azalır. Buna göre olaylarından hangileri Bernoulli ilkesiyle ilgilidir demiş. Evet arkadaşlar, Bernoulli ilkesi şunu söylüyor. Akışkanın sıvı ya da gaz fark etmez. Hızının arttığı yerde basınç daha az olur diyor. Bunu anlatmaya çalışıyor Bernoulli ilkesi. Bu mantıkla bakalım. Hızlı giden otomobillerin birbirine geçiş sırasında birbirine doğru itmesi demiş. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane otomobil alırsak yan yana, özellikle karşılıklı geliyorlarsa bunlar ve hızlı geliyorlarsa o zaman yan yana geçerken bu otomobiller birbirini çekerler. Sebebi de şu. Mesela bu şu yönde gidiyor olsun, diğeri de alt yönde aşağı doğru gidiyor olsun, zıt yönlerde ve hızları yüksek olsun. Şu aradaki bölgenin hızı artıyor, hava hızı artıyor. O yüzden de buradaki basınç düşüyor. Ama bu arabaların diğer tarafındaki basınç normal açık hava basıncı aynı kalmaya devam ettiği için ne yapıyor? Bunlar dolayısıyla iç tarafa doğru arabaları birbirine doğru itmiş oluyor dolayısıyla. Çünkü akışkan yani hava basıncın büyük olduğu yerden orta olan küçük olan yere doğru gelmek isteyecek. O zaman da arabayı itmiş oluyor. İki tane kağıt arasını üflendiğinde kağıtların birbirine yaklaşması gibi. O yüzden bu Bernoulli ilkesiyle deriz, alırız. 2. Kanatların yapısı sayesinde uçakların havalanabilmesi demiş. Evet arkadaşlar, bunu da şöyle anlatalım. Kanadın üst yapısı şöyle bombeli bir yapıya sahiptir. Altından hava geçerken dümdüz bir yol izlerken bakın şöyle düz bir yol izler alt tarafından geçerken hava. Ama üst tarafından geçen hava bombeli bir yol izleyecek. Bombeli yol izlediği için de daha uzun bir yol kat etmiş oluyor. Aslında tabii hava orada sabit duruyor. Uçağın kanadı havayı yararak geçmiş oluyor. O yüzden bakın şu hizadan şu hizaya uçak geldiğinde havanın aldığı yol da bakın altta bu kadar yol alırken üstte bombelenmeden dolayı daha uzun yol kat etmek zorunda kalıyor. Alt taraftan geçen havanın hızına V1 dersek, üstten geçen havanın hızına V2 dersek mesela V2 hızı V1'den daha büyük oluyor.
V2 hızı V1'den büyükse o zaman da P1 basıncı P2'den büyük. Dolayısıyla aşağıdan yukarı doğru kanatları iten akışkan basıncı olmuş oluyor. Bu da bir nevi kaldırma kuvveti uygulamış oluyor. Tabi bu basınç kuvvete dönüşüyor. Yüzey alanına çarpınca kuvvet etkisi oluyor. O zaman da uçağın ağırlığı, bagajın, yolcuların tüm ağırlığını yenebilecek kadar kuvvet uyguladığı için uçağı havalandırabiliyor ya da havada gitmesini sağlayabiliyor. Dolayısıyla kanatların yapısı sayesinde uçakların havalanması Bernoulli ilkesiyle alakalı. Parfüm şişesinin sprey başlığının bastırıldığında parfümün sıkışması demiş. Arkadaşlar şöyle bir başlık kısmını alacak olursak bakın parfüm şişesinin üst tarafında şöyle bir bölüm var. Biz şurayı sıktığımızda şuradan ne yapıyor? Gaz şeklinde sıvı çıkıyor. Gaz çıkışı oluyor. Normalde içerisinde sıvı var aslında bunun. Sıvı şeklinde. Ama şurayı biz bastırdığımızda şu bölgedeki havanın hızını arttırmış oluyoruz. O zaman oradaki basınç düşüyor. Şu iç tarafındaki boşluklarda normal basınç var. O basınç sayesinde bu sıvı ne yapıyor? İçerisinde itilmeye çalışıyor. Tabii sıvılarda basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket edeceği için ne yapıyor? İçeriden dışarı hızlı bir şekilde çıktığı için küçük moleküller ayrılıyor. Gaz taneciklere dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla burada da Bernoulli ilkesi vardır deriz. Cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne olacakmış arkadaşlar. Esnek boruda su akışı gerçekleşiyorken borunun ortası şekildeki bir F kuvveti uygulanarak daraltılıyor. Buna göre F kuvveti artılıp borunun ortası daha fazla daraltılırsa niceliklerinden hangileri artar diye söylemiş arkadaşlar. Bakalım hangileri artacakmış. Şimdi bakın şuradan sıvı geldi. Dar yere geldiğinde sıvının hızı burada ne yapacak? Mecburen kesit alanı daraldığı için artacak. Hızı arttığı için buradaki basıncımız ne yapacak dolayısıyla? Küçülmüş olacak. Hızı arttığı için ama sol tarafta basıncımız normal. Dolayısıyla sol tarafta basıncımız P1 P2'den daha büyük olduğu için o zaman alttaki civayı ne yapacak? İtecek bu. Çünkü akışkanlar basıncın büyük olduğu noktadan küçük olduğu noktaya doğru hareket etmek isterler. O zaman sol tarafta sıvı seviyesi aşağı doğru inerken sağ tarafta civa seviyesi, sıvı seviyesi yukarı doğru çıkacak. Dolayısıyla seviye farkı burada ne yapmış oldu? Artmış oldu. Birincide bakın ne diyor? U borusunun kollardaki civa seviyesi farkı artar mı diye soruyor. Evet arttı. 2. Borunun daralan kısmındaki su basıncını sormuş. Bakın daralan tarafta hız arttığı için basınca ne yapar dedik biz orada? Azalır dedik. Şurada ifade ettik. Mesela artar mı diye soruyor. O zaman ikinciyi almadık. 3. Borunun daralan kısmında suyun geçiş hızı demiş. Artar dedik. Dar olduğu için buradan ne yapacak? Daha hızlı geçecek. O yüzden üçüncüsü de artmış oldu. Cevabımız 1 ve 3 yani Edirne olacakmış arkadaşlar. Düşey kesişi tipi olan camdan yapılmış borunun altına bağlı U borusu kollarında sıvı seviyeleri eşittir. Boruya yerleştirilmiş olan hortumun bağlı elektrik süpürgesi çalıştırıldığında U borusu kollarında sıvı seviyesi farkı oluştuğu gözleniyor. Buna göre kollarda sıvı seviyesi farkı oluşması ilkelerinden hangileriyle açıklanır demiş. Önce mantığını anlatayım arkadaşlar. Bakın burada akışkan olan havamızın ki geniş yerden dar yere gelirken, yani şuradan geçiş hızına V1 dersek, buradan geçiş hızına V2 dersek, dar yerden geçerken mecburen daha hızlı geçecek. O yüzden V2 hızı V1'den daha büyük olur. Dolayısıyla hızın arttığı yerde basınç azalacağı için hızın az olduğu yerde basınç daha fazladır. P1 P2'den dolayısıyla büyük olmuş olur.
O zaman sol tarafta hava basıncı fazla, sağ tarafta hava basıncı az olmuş olacak. O yüzden de alttaki mavi sıvımız akışkan olduğu için akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket ederler. O yüzden sol taraftan sağ tarafa doğru ne yapacak? Mavi sıvımız hareket edecek. Sol tarafta sıvı seviyesi azalırken sağ tarafta sıvı seviyesi artacak. Yeni durum böyle olacak. Bu mantıkla bakacak olursak ne demiş? Akışkanın hızın arttığı yerde basınç azalır demiş. Evet, yukarıda bu ilkemiz var. Hızın arttığı yerde basınç az oldu. Hızın azaldığı yerde basınç fazla oldu. Kesit alanı azaldığında akışkan hızı artar demiş. Evet, ikinci bölümden geçerken kesit alanı daraldığı için daha hızlı geçmiş oldu. Bunu da tarif ettik. 3. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder demiş. Evet, alttaki mavi sıvımız yüksek basınçtan alçak basınca, yani soldan sağ tarafa doğru ne yaptı? Hareket etti, yükseldi. O yüzden bu da bu ilkeyle açıklanır deriz. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne olacakmış arkadaşlar. Şekildeki uçağın pervanesinin sağladığı itme kuvveti ile ileri yönde hareket eden uçağın kanadının üstünden ve altından geçen hava akımları arasındaki hız farkı kanada bir kaldırma kuvveti uygular. Uçağın hızı arttıkça kanadın üst ve alt yüzeyleri arasındaki basınç farkı da artar ve uçak yeterli hıza ulaştığında havalanır. Buna göre yargıların hangileri doğru demiş. Arkadaşlar uçağın motoru yukarı çıkmasını değil ileri gitmesini sağlıyor. Yukarı çıkmasını sağlayan kanadın üst ve alt taraflarındaki akışkan basıncının farkı olmuş oluyor. Şimdi bu mantıkla bakarsak bakın hava alt tarafından geçerken düz bir yol istiyor uçağın kanadının altından geçerken, ama üstten geçerken üst tarafı bombeli yapıya sahip olduğu için şöyle bir bombeli yapı izlemek zorunda kalıyor. Yol izlemek zorunda kalıyor. O yüzden de yukarıdan geçerken havanın hızı mecburen daha hızlı olmuş oluyor. Yani havanın durduğunu, uçak kanadının havayı yararak geçtiğini düşünün. Dolayısıyla uçak kanadı bir yerden bir yere gelirken daha çok yol kat ediyor üzerindeki hava miktarı. Bu mantıkla bakarsak havanın hızının arttığı yerde basınç azalırdı. V2 hızı V1'den büyük olacakmış. O zaman da P1 basıncı P2'den büyük olur deriz. Bakın yukarıdan aşağı doğru uçağın nesi var? Ağırlığı var. Aşağıdan yukarı doğru P1 basıncı tabi yüzey alanına çarpınca bunu o kuvvete dönüşüyor. Yukarıdan aşağı doğru P2 basıncı yüzey alanına çarpınca kuvvete dönüşmüş oldu. P1 çarpı S1 G artı P2 artı S2 eşit olduğunda yukarı aşağı hareket etmeden ne yapacak? Belli bir yüksekliğe gidecek. Ama yukarı doğru P1 S1 büyük olduğunda yukarı doğru havalanıyor. Aşağı doğru G ile P2 S2'nin toplamı büyük olunca uçak yavaş yavaş aşağı doğru inmiş oluyor. Uçağın gitme mantığı bu aslında. Uçak kanadının alt ve üst yüzeylerine yapılan akışkan basıncı farkından dolayı uçak havada kalıyor ya da yukarı çıkıyor aşağı iniyor. Bu mantıkla bakarsak 1. Uçak durgun iken kanadın alt ve üst yüzeyleri arasındaki basınç farkı yoktur. Evet. Akışkan hızı olmayacak çünkü. 3. Uçak hareketliyken kanadın üstteki hava akımı alttaki hava akımından hızlıdır. Aynen öyle oldu. V2 V1'den büyük oldu. 3. Uçağın kanatlarını etki eden kaldırma kuvveti uçağın ağırlığından büyük olduğunda uçak havalanır demiş. Evet, bu kaldırma kuvveti yani P1 S1 P2 S2'den büyük olduğunda, hatta ağırlıktan da büyük olduğunda havalanmış oluyor. Bu mantıkla üçüncüsü de doğru. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne olacakmış deriz arkadaşlar.
Buna göre 1, 2 ve 3 nolu sistemlerdeki olayların gerçekleşmesini sağlayan fiziksel ilke, uçakların havalanmasını sağlayan fiziksel ilkeyle aynıdır demiş. Arkadaşlar uçakların havalanmasını sağlayan fiziksel ilkeyi bir tarif edeyim isterseniz. Bakın uçak kanadının yapısı şöyle bombeli bir yapıya sahip. Dolayısıyla altından ve üstünden geçen hava aynı hızda geçmiyor. Altından geçen hava düz bir yol izlerken üzerinden geçen hava bombeli bir yol izlediği için bakın uçak kanadı havayı yararak geçiyor. Dolayısıyla şuradaki hava, daha doğrusu uçak kanadının uç tarafı buradan buraya geldiğinde ne yapıyor? Dolayısıyla üst tarafında daha uzun yol kat ettiği için hava akımı üst tarafından geçen havanın hızı daha büyük oluyor alttakinden. Dolayısıyla V2 hızı V1'den daha büyük olurmuş. O zaman da P1 basıncı P2'den büyük olur. Çünkü akışkanların hızının arttığı yerde basınç daha az olacak. Oradaki hava akımının hızı arttığı için, akışkan olduğu için havamızda basıncı alt tarafta büyük, üst tarafta küçük. Alt tarafta basınç büyük olunca aşağıdan yukarı doğru ne yapıyor? Yüzey alanına çarpınca bu kuvvete dönüşüyor. Aşağıdan yukarı doğru kuvvet yukarıdan aşağı doğru kuvvetten daha büyük olduğundan, hatta uçağın ağırlığından da büyük olduğundan ne yapıyor? Uçak havalanmış oluyor. Mantık bu aslında. Bernoulli ilkesi var burada. Bu mantıkla 1, 2, 3'e bakalım hangileri bu ilkeyle açıklanabilirmiş. Birincide ne diyor? Birinci sistemde tuvalet kağıdının ortasından üflendiğinde kağıtların birbirine yaklaştığı diyor. Bakın şu ikisinin arasına üflendi. Burada havanın hızı artacağı için basıncımız burada düşecek. Dolayısıyla tuvalet kağıdının diğer taraflarında basıncımız, normal basıncımız var. P0 açık hava basıncı. Ama ortasında düşünce dolayısıyla akışkan o P0'ın olduğu yerden orta kısma doğru hareket edecek. Çünkü akışkanlar hava ya da sıvı basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. Dolayısıyla bu hareket sırasında ne yapacak? Kağıtları da aşağı doğru ne yapacak? Birbirine doğru yaklaştırmış olacak tuvalet kağıtlarını. Dolayısıyla birincisi bu ilkeyle açıklanır, doğru. İkincisine baktığımızda ikincisine ne diyor? İkinci sistemde makaranın ortasındaki delikten üflendi, makaranın biraz altında bulunan kağıdın makaraya yapıştığı diyor. Ona da bakalım. Bakın ortasını üflendi, ortadaki havanın hızı ne yapacak? Artacak. O yüzden de ortadaki basınç düşecek. Şimdi iç tarafında basınç düşük olunca, bakın basınç düşük ama şu alt taraflarında normal açık hava basıncı var. O yüzden de ne yapıyor? Kağıdı yukarı doğru itecek bu dolayısıyla. Çünkü ortada kağıt var. Üst tarafında şöyle akışkandan dolayı daha küçük basınç, alt tarafında açık hava basıncı daha büyük basınç var. O zaman kağıdı ne yapıyor? Basıncın büyük olduğu yere değil, küçük olduğu yere doğru itmiş oluyor. Aslında orada tabii ki hava gidiyor. Hava giderken kağıdı yukarı doğru itmiş oluyor. Bu da yine Bernoulli ilkesiyle açıklanır deriz. Üçüncüye bakalım. Üçüncü sistemde ne diyor? Arabanın yerde duran kartonun üzerinden hızlı bir şekilde geçtiğinde kartonun havalandığı gözlenir diyor. Bunu günlük hayatta da denk gelmiştir. Karayollarında yerde karton oluyor, üzerinden geçtiğimizde arabayla ne yapıyor? Havalanıyor, havaya kalkıyor. Onun da sebebi şu. Şuradaki kartonun üzerinden geçen havanın hızı artıyor arabanın hızından dolayı. O yüzden de basınç üst tarafında düşüyor. Kartonun alt tarafında açık hava basıncı var. Ya altında yer yok mu? Nasıl asfaltın arasına girer mi? Hava arkadaşlar çok rahat girer onun altına. Orada sıkıntı yok. Açık hava basıncı vardır deriz dolayısıyla. O yüzden aşağıdaki basınç büyük, yukarıda küçük olunca kartonu yukarı doğru yine havalandırıyor. Basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket etmek isteyecek çünkü. O yüzden üçüncüyü de alırız. Cevabımız 1, 2, 3, 3'ü de olacakmış deriz arkadaşlar.
Çubuğa iple asılmış pimpon toplarının arasındaki bölge elektrik süpürgesi hortumunun ucu yaklaştırılarak elektrik süpürgesi çalıştırıldığında pimpon toplarının birbirine yaklaştığı gözleniyor. Buna göre sistem şekildeki bir dengedeyken A, B ve C noktalarındaki gaz basınçları PA, PB ve PC arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Arkadaşlar bakın, iki tane pimpon topunun arasındaki hava hortum yardımıyla çekilince buradaki havanın hızı artmış oluyor. Hızı artınca buradaki basınç düşüyor dolayısıyla. Dolayısıyla pimpon topları arasındaki basınç düşük ama C'nin sağında ya da A'nın solunda, soldaki pimponun solunda ise açık hava basıncı sabit duruyor oralarda. O yüzden de arada basınç az, kenarda da basınç fazla olunca o kenardaki basınç yüksek basınçtan alçak basınca doğru hava akımı oluşturarak hareket etmek istiyor. Bu sırada pimpon toplarını ne yapıyor? Birbirine yaklaştırıyor. Bu iki tane araba yan yana hızlı karşılıklı geçerken birbirine yaklaşmasıyla aynı mantık. Ya da bakın şöyle iki tane A4 kağıdı arasına üflediğimde yine benzer bir durum yaşanacak. Böyle bir deney de yapabiliriz. Siz de yapabilirsiniz evde. Bakın ikisi arasını üflediğimde ne olacak? Aynen pimpon toplarının yaklaşması gibi bunlar da birbirine yaklaşıyor. Çünkü bu aradaki havanın hızını arttırdığımda buradaki basınç düşüyor. Burada basınç düşünce diğer tarafta basınç normal. Burada basınç büyük. Arasında küçük olunca basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hava hareket etmek istiyor. Hareket ederken de bu kağıdı ne yapıyor? Ortaya doğru itmiş oluyor. Aynı mantık pimpon toplarında geçerli. Aynısı karşılıklı gelen arabaların hızlı gelirken ne yapması, birbirini çekmesi aynı mantıkla çalışıyor. O yüzden A ve C bölgelerinde basınç normal, açık hava basıncı var P0 ama orta bölgede basınç ne yaptı? B bölgesinde daha düşük olmuş oldu. O yüzden ne diyeceğiz cevabımıza? A C'ye eşit büyüktür B'den diyeceğiz. Yani Denizli olacakmış deriz arkadaşlar. KL çubuğu, model uçak, kefe ve iplerle oluşturulan düzenek hava akımının olmadığı ortamda şekildeki bir dengede olup uçağın kanadının düşey kesiti şekildeki gibidir. Tamam. Model uçağın kanatları üzerinde saç kurutma makinesiyle meydana getirilen yatay hava akımı sonucunda düzeneğin yatay dengesinin şekil 2'deki bozulduğu gözlemleniyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar şöyle bir uçak kanadını çizelim isterseniz. Alt tarafı düz, üst tarafı bombeli. Yani şöyle bir yapıya sahip. Altından hava geçerken düz bir yol izlerken üstünden geçen hava mecburen bombeli bir yol izlemek zorunda kalıyor. Mesela fön makinesini üfleyince alttan geçen havanın hızına V1, üstten geçen havanın hızına V2 diyecek olursak V2 daha uzun yol kat ettiği için V1'den daha büyük olacak. Dolayısıyla basınç olarak da akışkanların basıncı hızla ters orantılı, o zaman P1 basıncı P2'den büyük oldu. Dolayısıyla altından basınç büyük olduğu için kanadını yaptı, yukarı doğru itti. O yüzden de oyuncak uçak yukarı doğru havalanmış oldu. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hava akımı oluşturulduğunda model uçağın altındaki hava basıncı üstteki hava basıncından büyüktür. Evet, P1 P2'den büyüktür dedik. Doğru. O yüzden yukarı doğru kefenin dengesi bozuluyor. Hava akımı yokken kanadın üstteki ve alttaki basınçlar, hava basınçları eşittir. Aynen öyle. Akışkan basıncı meydana getirmeyecek. Normal basınç olmuş olacak. Onlar da eşit olacak doğal olarak. 3. Hava akımı oluşturulduğunda düzeneğin dengesinin bozulması ile sıcak hava balonunun yerden yükselmesi aynı fiziksel ilkeye dayanır demiş. Hayır, sıcak hava balonunda yükselme öz kütleden yararlanarak olmuş oluyor. İçerideki havayı ısıttığı zaman öz kütlesi küçülüyor. Dışarıdaki havanın öz kütlesi büyük, içerideki havanın öz kütlesi küçük olduğu için yukarı doğru havalanmış oluyor. Akışkan basıncı ile alakası yok onun. O yüzden cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan olacakmış deriz arkadaşlar.
Şekildeki pervane sabit hızda dönerek borunun içinde hava akımı meydana getirmektedir. Bir süre sonra R yarıçaplı küresel esnek balonun bağlı olduğu ip kopmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar bakın sol tarafta geniş bölge var. Bu pervanenin oluşturduğu hava akımı bu geniş yerden geçerken hızı küçük olacak. Ama daraldıkça bakın şurada ne yapıyor? Daralıyor. Daraldıkça bu tarafa doğru gittikçe hızı ne yapar? Artar. Hızı arttığı için de basıncı ne yapar? Düşer. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç daha azdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu mantıkla bakarsak ne diyor? K hizasından L hizasına doğru hareket ederken balonun hızı artar demiş. Evet, akışkanın hızı hava hızı artacağı için dar yere gelirken doğal olarak da balon onunla birlikte sürükleneceğinden dolayı ip kopunca o yüzden hızı artar deriz. Birinciyi alırız. 2. K hizasından L hizasına doğru hareket ederken balon içindeki gazın basıncı artar demiş. Bakın akışkan basıncı azaldığı için K'dan L'ye doğru gidince esnek balon dış basınç neyse iç basınç mecburen ona eşit olmak zorunda. Esnek olduğundan dolayı mecburen ona göre davranıyor. Esnek balon, ince zar ya da hareketli piston, ÖSYM'nin kullandığı bu üçü var genelde. Dış basınç neyse iç basınç ona eşittir. O yüzden dış basınç azaldığından da iç basınç da balonun azalacak. Bunu söyleyebiliriz. K hizasından L hizasına geçerken balonun basıncı artar demiş. Dolayısıyla olmadı. İkincisi yanlış oldu. 3. Balon L hizasına ulaşamadan boruyu tıkar demiş. Arkadaşlar L hizasına doğru giderken şu an yarıçapı R'ye kadar, oradaki borunun yarıçapını da bakın R'ye kadar vermiş. Şimdi basınç azaldığı için K'dan L'ye doğru giderken dış basınç azaldığından dolayı iç basınç da azalacak. Nasıl azalacak? Balon şişerek. Balon şişince yarıçapı büyümüş olacak. O yüzden ne yapacak? R kısımlı dar boruya giremeyecek. O yüzden tıkar demiş. Doğru söylemiş. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani Denizli olacakmış deriz arkadaşlar.